Ege Üniversitesi Konservatuarı mezunuyum. Yaklaşık 15 senedir, 15 sene oldu. TRT Ankara Radyosu'nda görev yapıyorum. Onun dışında dışarıda beraber çalıştığımız korolarımız var. Bu işe gönül veren arkadaşlarımızla birlikte çalışmalar bu şekilde devam ediyor.
Müzikle iç içe bir yaşam.
Evet, iç içe. Müzikten kopmuyoruz.
Anladığım kadarıyla. Evet, Özlem Karaağaç'tan dinleyeceğiz. Sevgili dinleyenler, sıradaki Kürdili Hicazkâr şarkıyı yine Doktor Selahattin İçli'ye ait, sözler Cansın Erol'a ait. Güneşin battığı yerde bir dönülmez ufka gittin. Beni böyle dertli, garip, bitkin bıraktın. Gittiğin gün gibi sessiz, seninle doluyum sensiz. Yalnız bıraktın diyecek.
Güneşin battığı yerde bir dönülmez ufka gittin, beni böyle dertli garip bitkin bıraktın. Gittiğin gün gibi sessiz seninle doluyum, sensiz yalnız bıraktın. Zaman hiç geçmemiş gibi, sensiz yaşanmamış gibi, zaman hiç geçmemiş gibi, sensiz yaşanmamış gibi, sana geleceğim dudağında yarım kalan hazin hüzzam şarkılardan yanmış geleceğim.
Yaşamaktan başka söyle, aramızda fark mı kaldı? Cansın derdin, can mı kaldı? Duman olup geleceğim. Yaşamaktan başka söyle, aramızda fark mı kaldı? Cansın derdin, can mı kaldı? Duman olup geleceğim.